Fatih hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Genel itibariyle nasılsın?
Memleket gibiyim diyeyim.
<laughs> Şimdi sorularıma başlamadan önce ilk etapta şunu sormak istiyorum. İnsanların astroloji haritası oluyor ama ülkelerin astroloji haritası oluyor mu? Bunu çok merak ettiğim sorulardan bir tanesi aslında bu. Kendi adıma kimse duymayacak. <laughs> Sadece ikimiz konuşacağız.
Yok, sadece ülkelerin değil, toprak üzerinde yetişmiş ya da dünyada var olmuş her canlı için bir harita oluşturabiliriz. Ki zaten astrolojinin çıkış noktası aslında tarım ve aynı zamanda ülkelerin stratejik tayinlerini yapabilmek, kritik zamanlarını sentezlemektir. O yüzden ülkeler astrolojisi vardır. Bunun adı da mundane astrolojidir.
Kastım şuydu. Şimdi dönem dönem hep bir popülerlik oluyor. Yani işte biri çıkıyor diyor ki ya işte Türkiye şurada savaşa girecek, Türkiye şöyle olacak, batacak, çıkacak, enflasyondan çıkıyoruz, hepimiz zengin olacağız, hepimiz fakir olacağız falan diye böyle şeyler var. Yani bu tarz tahminler veya analizler de yapılıyor mu astrolojide?
Şimdi öncelikle bunlara bir öngörüm, bir analiz demek daha doğru. Çünkü ben profesyonel astrologların tahmin yapabileceğini çok sanmıyorum. Onlar analiz ve öngörüm yapabilirler. Burada da ülkenin kuruluş tarihi baz alınır. Mesela ülkemiz için konuşalım. Ülkemizin kuruluş tarihi baz alınır. O tarih itibariyle bir harita hazırlanır. Bu sefer haritadaki ev sistemleri ve gezegen konuşlanmalarının temsil etmiş olduğu alanlar içerik değiştirir. Yani yorumlama stili ve tarzı farklıdır. Mesela ülke astrolojisinde yükselen gün doğumu çizgisi bizim birinci ev olarak tanımladığımız alan 30 derecelik bölüm. Bu bölüm ülke içerisindeki yaşayan halkı, halkın dış dünyaya kendini nasıl gösterdiği ve dış dünyanın da o halkı nasıl algıladığını anlatır. Buraya konuşlanmış bir gezegen ve o gezegenin de diğer gezegenlerle etkileşimi de hikayenin o yıl içerisinde nasıl gelişeceğini bize anlatır. Küçük bir örnek verdim.
Bu sorumu sorma sebeplerinden bir tanesi şu. Malum şu an bütün dünyanın gündeminde olan bu soru soruldu mu bunu bilmiyorum bu arada. Belki de ilk ben soruyorum dur diye düşünüyorum. Baktım aradım çünkü yapılmış mı diye. Şimdi malum işte Gazze'de bir savaş var. İsrail ve Gazze arasındaki bu sürecin analizini hiç yapma gereği duydun veya yaptın mı?
Açıkçası böyle bir analiz yapmadım. Birebir olarak İsrail ve Filistin haritaları üzerinde bir çalışma yapmadım. O yüzden spesifik nokta atışı olarak şu, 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 şu analizleri yaptım demem doğru olmaz.
Zaten astrolojide de astrologlar, bizlerde şöyle bir sistem yok. Aa, bugün canım sıkıldı ya şu ülkeyi açayım da ne durumda bir bakayım gibi bir durum söz konusu değil. Fakat uğraşmış olduğumuz ilim diyelim, kadim öğretilerle gizlidir ve kadim bilgiler kaynağıyla evrilmiş ve şu anda gelişmektedir. Buradan yola çıkarak tabii ki bu konuyla alakalı dünyanın dinamiğini tutuyoruz burada. Yani dünya dinamikleri üzerine bir analizler yapıyoruz. Yorum yapabilirim ama birebir incelemedim.
Belki o zaman takipçiler için veya merak edenler için incelersen eğer kendi sayfandan yani Instagram'dan seni takip etmeleri belki de bu konuyla alakalı seni darlamalarını buradan seslenmiş olmuş olalım, öyle söyleyeyim.
Memnun olurum, memnun olurum.
Peki ilk sorum şu. Şimdi ben burada her gelen konuğuma aynı şeyi uyguluyorum ama yani kendi meraklarım üzerinden genelin konuştuğu ve merak ettiği şeyleri genel itibariyle sormaya çalışıyorum. Ona göre bir sistem kurdum kendime, soru sistemi. Ondan bazı sorularım çok saçma olabilir, sana <laughs> saçma gelebilir veya izleyenlere saçma gelebilir ama kendi merakım üzerinden gideceğim yine. İlk sorum şu. Astroloji mesela bizim normal yaşantımızda, doğal hayatımızda, günübirlik yaşantımızda, işimizde, evimizde, hayatımızda, eşimizle, çocuğumuzla, akrabalarımızla bizim ne işimize yarayacak?
Bir kere her şeyin ötesinde astroloji dediğimiz konu aslında kişinin kendini fark etmesini, kendi potansiyellerini geliştirmesini, aynı zamanda hayatındaki fazlalıkları törpülemesini anlatan bir öğretidir. Sizlerin kişisel anlamda yolculuğunuza bir rehber tutacaktır. Her şeyden önemlisi bu bile bir başlı başına bir nedendir. Çünkü değişim içeriden başlar. Siz değişmezseniz etrafınızdaki hiçbir şeyi değiştiremezsiniz.
Peki ikinci sorum da şu. Şimdi bir kişinin orijinal bir astrolog olduğunu, yani bunu bilerek orijinal diye soruyorum. Yani tikli, mavi tikli veya Z kuşağının daha çok anlayabileceği şekilde nasıl anlarız? Yani şimdi biliyorsun artık yani ülkemizde çok dolandırıcılık oluyor vesaire oluyor. Görüyoruz bunları bir de. Doğrusunu söyleyen, hangisi yanlış söylüyor falan, böyle hep kafam karışıyor benim. Ne diyorsun?
Şimdi bunlarla mücadele eden kişilerden bir tanesi de benim. Bütün katılmış olduğum platformlarda, kendi birliklerimde, konuşmalarımda sürekli bunu vurgularım. Bu çok önemli bir konu. Çünkü maalesef, aslında maalesef demek bile yersiz oluyor. Çünkü kova çağındayız. Aslında bu bizim beklediğimiz bir süreçti. Çünkü bu çağ içerisinde okült bilgiler, daha çok gayıptan haber alma merakı, aynı zamanda astroloji gibi tarihi ve geleceği çözümlenemeyen dipsiz olan ilimler diyelim. Şu an tam bunların dikkat çektiği bir çağda yaşıyoruz. Bu hem iyi bir şey hem kötü bir şey. Bir şey ne kadar çoksa o kadar kötü demektir. Çünkü 3 aylık bir eğitim sonrasında ben astroloğum diye dolaşan maalesef bir sürü insan var. Bizler bunları nasıl anlarız? Ben de aynı zamanda sizler gibi bir tüketiciyim. Benim de astrologlara, meslektaşlarıma danışmaya ihtiyacım olan birden fazla konu oluyor. Ben kendi analizimi sizinle paylaşayım, bu daha kıymetli olur. Birincisi, astrolog dediğimiz orijinal <laughs> astrolog sizin tabirinizle bir profesyonel Sadece astrolojiyle ilgilenir. Yani bu kişi, meslek gruplarından örnek vereceğim, sakın yanlış anlaşılmasın. Hem muhasebeci hem de astrolog olamaz. Ya da hem satış danışmanı hem de astrolog olamaz. Hem doktor hem de astrolog olamaz. Bir tanesini yapması gerekir. Öncelikle buna dikkat etmeniz lazım. Astroloji içerisinde de yine profesyonel dediğimiz astrologlar tarotla uğraşmaz. Spiritüel alanlarla, theta healing, hipnoz olaylarıyla uğraşmaz. Aile soy dizilimlerini tiyatral anlamda böyle bir sahneye çıkartıp yapmaz. Buradan tayin edebilirsiniz. Yani o kişinin hayatını incelediğiniz zaman kişi ne yapıyor? Astrolojiyle ilgileniyor, tamam. İlgileniyor mu yoksa bunu araştırıyor mu? Bunu tayin edersiniz ve kişinin danışmanlıklarına, hayata bakış açısı olsun, yapmış olduğu işleri olsun, sadece astrolojiyle ilgilenmek zorundadır. Profesyonel astrolog dediğimiz kişiler bunlardır. Ben böyle tayin ederim.
Bunun bir belgesi falan var mı peki?
Tabii ki şimdi astroloji eğitimleri var. Bunu eğitimleri veren Türkiye'de birçok kurum var. Ki ben de o kurumlardan bir tanesinden sertifikalarımı, belgelerimi ve diplomalarımı almıştım. Burada süreç önemlidir. Temel seviye, orta seviye ve ileri seviye, daha sonrasında uzmanlık alanı vardır. Her bir seviye aslında genelleme yapacak olursak eğer 1,5 yılı kapsar, bazen 2 yılı bile kapsayabilir. Burada da tabii ki kişinin kendi öz yetenekleri devreye girer. Bu eğitimleri tamamladığınız zaman kurum size bir sınava tabi tutar ve sınavın kriterleri vardır. Sınav 3 farklı kademeden oluşur. Her bir kademede minimum 80 puan almanız gerekir. 80 puanın altında olursanız o sınavı tekrardan vermek zorunda kalırsınız. 80 üstü geçer not alır ve her bir bölüm için 3 part sınava girmeniz lazım ki sonrasında o sertifikayı ya da diplomayı alabilirsiniz. Burada da bazı kurumların yurt dışı geçerlilik programları vardır. Aldığınız diploma aynı zamanda dünyada da kullanabileceğiniz diplomalardır. Bazıları daha bireyseldir. O bireysellerde bir belge maksatlı, evimizde dursun bir belgemiz var maksatlı alınmıştır ki ben ikincisini asla tavsiye etmiyorum.
Yani peki mesleğinizde şöyle bir şey var mı? Uzman diye bir titir veya örnek veriyorum bir doktor veya işte bir profesör doktor gibi bir titir geliyor mu?
Tabii ki.
Dünyada veya Türkiye'de.
Tabii ki. Bir kere astrolog dediğimiz bir ünvandır. Bu ünvanı alabilmeniz için öncelikle sizin ileri seviyede astroloji bildiğinize dair bir belge olması gerekir. Ve bu belge de kafadan uydurulmuş belli başlı ritüellere dayanan bir belge değildir. Dünyada geçerliliği olan, belli başlı kurallara dayanan ve o kuralları uygulamış, bu ünvanı hak kazanmış kişilere verilir ki bu ünvan belgeyle beraber gelir zaten.
Peki nereler veriyor bunu?
Hangi kurumlar mı veriyor?
Evet.
Mesela burada isim kullanabiliyor muyuz?
Tabii ki.
Benim hocam Öner Döşer'dir, örnek veriyorum. Öner hocamın astroloji okulu kurumu vardır. Bu Türkiye'de şu anda resmi izinle yapılmış olan, belli başlı izinlere tabi tutulmuş olan ve aynı zamanda İSAR, OPA, uluslararası geçerliliği ve uydu ülke statüsü taşıyan bir kurumdur. Bu kurumda eğitim alırsınız. Eğitim sonucunda sınava tabi tutulursunuz. Sınav sonucunda da size bir belge verilir. O belge diplomadır. Hem Türkiye'de hem de dünyada geçerlidir. Aynı okul gibi düşünebiliriz yani. Üniversite gibi düşünebiliriz hatta.
Umarım buraya kadar kısımda, yani bu mesleği seçecekler veya bu ilgi alanına girmek isteyenler, ilgisi olan insanlar için güzel bir anlatım oldu diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle, yine kişisel bir meraktan soracağım bu sorumu. Ya şimdi örnek veriyorum, ben evde oturuyorum, daraldım böyle, ne bileyim belli bir süreç içerisinde daralmış olabilirim. Mesela geçen şanzımanım dağıldı. <laughs> Moralim bozuldu, keyfim kaçtı. Şöyle mi demem lazım? Yani benim bir astroloğa ihtiyacım var falan. Hemen Fatih'i arayayım ben. Nasıl oluyor bu iş?
Şimdi öncelikle şöyle, bir anda sabah uyanıyorsunuz ve diyorsunuz ki benim astroloğa ihtiyacım var. Bu şaka. <laughs> Böyle bir şey yok. Genelde insanların şu dönemlerde astrolojiye, astrologlara, astrolojiye, aslında bunu astrolog ve astroloji olarak sınıflandırmamız lazım. Buna biz ruhsal rehber diyelim. Bu daha uygun.
Evet.
Çünkü insanlar hayatının kriz noktalarında çözümseyemediği, anlayamadığı ve karar veremediği noktalarda bir ruhsal rehbere ihtiyaç duyarlar. Bazı insanlar, örnek veriyorum, astrolojiye hakimdir ve bu ilmin boyutlarını bildiği için bir astrolog arar. Bazı insanlar bu işi psikolojik açıdan çözmeye çalışır ya da metafizik açıdan çözmeye çalışır. Öyle bir rehberliğe ihtiyaç duyuyordur. Ve o insanlar da o kişiyle ilgilenen, o uzmanlık alanıyla ilgilenen kişileri ararlar. Ama sizin sorunuzun çıkış noktasına gelecek olursak, ruhsal rehber ihtiyacı her zaman krizlerle doğar.